Şekilde kayıt oluyorsunuz kolay bir şekilde. Ben şu an kayıt olduğum için direkt giriş yapacağım. Bu arada şimdi sizlere nasıl bedavaya takipçi atacağınızı falan da göstereceğim. Çok kolay arkadaşlar. Şu an giriş yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bende 25 TL bakiye var. Hepsi de bedava geldi arkadaşlar. Ve sizlere bu videoda bu bedava gelen bakiyeyi katlamayı da göstereceğim arkadaşlar. Çok sağlam bir video, dikkatlice izleyin bence. Evet, göstermeye başlıyorum. Burada bakiye kazan bölümünü görüyorsunuz arkadaşlar. Videoyu böyle en az 5 dakikalık bir tanıtıyorsunuz. Yani videoyu dediğim bu siteyi, bu paneli tanıtıyorsunuz bir 5 dakika. Burada da size 25 TL veriyorlar arkadaşlar. Bu panelde harcamanız için 25 TL veriyorlar. Hemen göstereyim sizlere. Destek talebi açıyorsunuz buradan. Mesela ben açmıştım. Görüyorsunuz, merhaba, bakiye kazan bölümünde YouTube video çekme görevi var. 25 TL'lik video tamamdır falan yazmışım. Burada da kullanıcı adımı yazmışlar ve bakiye eklenmiştir falan yazmışlar. Gördüğünüz gibi. Bu arada fiyatlar da çok uygun arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar, 1000 adet TikTok takipçisi sadece 3 TL 90 kuruş. Sadece bizden link istiyor. Şifre falan da istemiyor. Mesela ben bu takipçimizi atacağım. Daha doğrusu takipçim değil arkadaşlar. Sizlere hemen gerçeği söyleyeyim. Bu arkadaşı Facebook alım satım grubunda buldum. TikTok takipçisi satan var mı falan diye soruyordu. 1000 takipçi 15 TL'ye anlaştık. Şu an kendisi parayı dağıttı. Ben takipçisini atacağım. Videoda atacağımı söyledim zaten. Evet, şu an miktar olarak 1000 adet girdik. Sipariş vere basacağız ama vermeden önce şöyle bir F5 atalım. Takipçisine iyice, iyice bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 4091 takipçisi var. Ve siparişimizi verdik. Siparişlerin bölümüne geçiyoruz. Gördüğünüz gibi siparişimiz alınmış. Tamamdır. İsteyen varsa hızlandırmak falan tabi buradan da yazabilir. Sürekli aktifler, 7/24 aktifler. Destek talebi olayını zaten gösterdim arkadaşlar. Şu an 21 TL daha bakiyemiz kaldı. Bu bakiye mesela bedava gelmişti. Bir de şimdi takipçi de sattık 1000 adet arkadaşlar. Daha bu bakiyelerle de mesela takipçi satabilirim. Hemen size nasıl satacağınızı falan da göstereyim. Örneğin arkadaşlar gördüğünüz gibi sosyal medya yardımlaşma ve alım satım bir yazmış, satlık acil falan. Bu tarz gruplarda arkadaşlar sizler de istediğiniz kadar bu panelden takipçi alıp takipçi satarak para da kazanabilirsiniz. Bu olay hakkında detaylı bir video isterseniz yorumlarda belli edebilirsiniz. Aklımda çok sağlam bir video var. Para kazanma konusunda bu panel ile her saniyeyi detaylı şekilde gösterebilirim arkadaşlar. İsteyen olursa belirtebilir. Evet, takipçiye bakalım gelmiş mi?
Takipçi daha şimdi başladı arkadaşlar. Bir adet gelmiş gördüğünüz gibi. Şimdi biter artık hızlı bir şekilde. Şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Servis listesini de göstereyim. Buradan tüm fiyatlara falan bakabilirsiniz. Böylece kendinize en uygun olanı seçer ve alırsınız. Instagram takipçinizi arttırabilirsiniz veya başka platformlarda da arttırabilirsiniz. TikTok da var. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Bakiye eklemede de mesela bonuslar da var. Ekstra para kazanıyorsunuz. PayTR güvencesiyle yapıyorsunuz. Gene kolay burası da arkadaşlar. İsteyen bakiye kazan bölümünden bedavaya bakiyesini kazanır. İsteyen de bakiye ekler, yani ikisi de olabilir. Arkadaşlar, şu an videoyu durdurmuştum. Gördüğünüz gibi takipçi 5011 olmuş. Takipçiler tamamlandı. Bu arada en geç başlayan servis galiba TikTok takipçi arttırma servisi. Ona göre kullanırsınız arkadaşlar. Instagram servisleri falan daha hızlı başlıyor. TikTok yani onlara göre birazcık daha yavaş. Videoyu durdurmuştum ben. Ama geldi yani, sonuçta her türlü geliyor arkadaşlar. Bir sıkıntı çıkmaz. Bu bakiye kazan görevlerini de yapabilirsiniz. Evet, şimdilik videoyu burada bitirebiliriz arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.